Herkese merhaba. Ee, ben bugün sizlerle birlikte e, bir görme engelliyle iletişim bir gibi konuşabilsem neler anlatacağım kim bilir. Ee, bir görme engelliyle iletişim kurarken e, dikkat etmemiz gereken şeylerden biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, bu videoyu ben kendimden yola çıkarak ve görme engelli arkadaşlarımdan ve izlediğim videolardan yola çıkarak e, ben neleri sevmiyorum, bence neler yanlış, neler doğru, onlardan biraz bahsedeceğim. E, birincisi kendiniz olun arkadaşlar. E, normal bir insanla konuşuyorsunuz. Yani görme engelliyiz. E, sadece görmüyoruz. Belki sizden daha az görüyoruz ya da sizden e, yani sizin kadar görmüyoruz ya da az görüyoruz ya da hiç görmüyoruz arkadaşlar. O yüzden normal bir insanla konuşuyormuş gibi konuşup e, ekstrem bir şey yapmanıza gerek yok. Hani bağırmanız ya da sesli konuşmanıza gerek yok. E, nasıl olur? Duyma engelli biriyle sesli konuşabilirsiniz ama e, sanırım bazı insanlar yavaş konuşuyormuş. Yavaş konuşup ve e, yani bir duyma engelliyle nasıl konuşuyorsunuz? Öyle konuşuyormuş bazı insanlar görme engellilerle. Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım ama bir YouTube videolarında bazen böyle diyorlar. Ben de size söyleyeyim dedim. E, ben şu anda e, başka bir şey ne diyebilirim? Mesela e, bir yere gidiyorsunuz ve bir görme engelli var. Yardım etmeniz gerekiyor mu acaba? Yani öyle düşünüyorsunuz. Acaba yardım edeyim mi diye düşünüyorsunuz. Ve soruyorsunuz yardım edeyim mi diye. Eğer ihtiyacım yok derse tamam, ama ihtiyacım var derse, yani evet derse e, siz onun kolunu tutmayacaksınız. Değneğini aman aman bastonunu da tutmayacaksınız. Siz ben sizi nasıl tutayım diye sorabilirsiniz. Ben sizi nasıl tutabilirim ya da sizi, siz beni nasıl tutmak istersiniz? Elimi mi, kolumu mu, dirseğimi mi, neremi tutmak istersiniz? Ve o muhtemelen diyecek ki ben sizin kolunuzu yani dirseğinizi şöyle tutmak istiyorum. Dirseğimizi tutacak. Dirseğimizin yani şu tarafını böyle tutacağız. Ben onu e, annemle bir gün video çekerek gösteririm size. Böyle tutacağız biz sizi. Ve eğer dar bir alandan geçiyorsak elimizi şöyle arkaya doğru, yani arkaya doğru şu şekilde e, yaparsanız, yani şöyle arkadaşlar, şöyle yaparsanız ve o görme, yani şöyle yaparsanız o görme engelli kişi de arkaya doğru elimi ittim böyle. E, avucum, yani parmağım şu tarafı sırtımda böyle.
Böyle bir şekilde diyelim. Yani bu sırtım deyin. Böyle. Yani öyle yapmanız lazım dar alandan geçince ya da dar alandan geçiyoruz deyin. O da arkanıza gelir ki muhtemelen arkanızda olacak. Ama e, siz elini tutarsanız, yani siz onun kolunu tutarsanız ya da onun koluna girerseniz öyle olmaz. Çünkü e, yani nasıl anlatayım? O önde öyle olursa, ön tarafta olursa çok sağlıklı bir yürüme pozisyonu olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden siz hep ön tarafta olacaksınız. O sizin e, kolunuzu tuttuğu için, dirseğinizi tuttuğu için arkanızda gelecek. Yani sizi takip edecek. Bir, bir iki adım arkada olacak. Ee, ikincisi miydi bu? Üçüncüsü müydü? Neyse, bir tane üçüncüsü de şu şekilde arkadaşlar. Ee, nasıl anlatayım sizlere? Mesela <clears throat> yeni bir şey yapıyorum. Ya da bulaşıkları yıkıyorum. Ya da okulda bir şey yapıyorum ama ben yavaş yapıyorum mesela diyelim. Ee, sürekli çabuk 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 hadi çabuk böyle demeniz e, şahsen beni e, şey yapıyor. Sürekli çabuk hadi çabuk demeniz bir insana ne yapar? Gıcık eder bence. Çünkü ben mesela belki yavaş yapıyorum ya da yeni bir şey olduğu için yavaş yapıyorum. Ee, öyle yani o şekilde değil de biraz daha kibar bir şekilde yani yardım edeyim mi ya da e, biraz daha hızlı yapabilir misin lütfen? Tamam olabilir ama sürekli hızlı yap hadi çabuk ol. İnsan şey oluyor yani size de olsa siz de aynı şeyi hissedersiniz. Evet. Bir tane daha şey var aslında. Bu bence en önemli şeylerden biri. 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 Ee, diyelim ki bir görme engelliyle konuşuyorsunuz ya da bir sürü e, kişi var bir grupta. Ee, ve birine bir şey soracaksınız. Ee, ya da garsonsunuz, ismini bilmiyorsunuz. Mesela garsonsanız isminizi bilmiyorsunuz ya da çay bahçesinde ya da bir yerde çalışan bir elemansanız veya başka biriyseniz yardım istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Omuzuna hafifçe dokunup bir şey sorabilir miyim? Böyle ya da işte e, Kadıköy sahiline nereden gidebilirim? Yani dokunarak pardon Kadıköy sahiline nereden gidebilirim? Ya da e, gratis nerede acaba gibi. Şu an uyduruyorum arkadaşlar.
Öyle diyebilirsiniz. Ama e, eğer ismini biliyorsanız Fatmacığım e, senden bir şey isteyeceğim. Çayı e, sol tarafa koyar mısın? Ya da Ayşenur e, işte çikolatalı kek mi istersin yoksa baklava mı istersin? <laughs> Öyle gibi öyle şeyler, yani öyle diyebilirsiniz. Ya da Muhammedciğim sen o masayı birazcık sol tarafa çeker misin? Ya da ben o masayı çekeceğim Muhammed gibi şeylerden hani uyaracaksanız mesela ismini söyleyerek uyarmanız önemli. Çünkü mesela biri bana dese ki havuçlu kek mi istersin, limonlu kek mi? Ben üç dört kişi daha var o grupta. Ben benimle konuştuğumu anlamam. O yüzden Meyremcim havuçlu kek mi yoksa limonlu kek mi istersin gibi şeylerden bahsediyorum. Sor, öyle konuşman lazım. Yoksa öyle ben ben bakarız suratınıza <laughs> diyormuşum. Ee, yani biz anlamayabiliriz ya da biz cevap vermemiz gereken bir şey olup olmadığını bilmediğimiz için ya da bizimle konuştuğunuzu bilmediğiniz için belki de sizi yani başkasının yerine yanlışlıkla cevap verebiliriz yani. Mesela Zeynep diye birine bir şey soruyorsunuz ama ismini söylemiyorsunuz Zeynep'in. Ee, Zeynep yerine ben konuşuyorum. Çünkü Zeynep demediniz ya da Meyrem demediniz. O yüzden Zeynep demeniz lazım. Zeynep demezseniz ben anlamam. Hatta o da anlamayabilir. Ee, arkadaşlar bir de şu şeyden ben gıcık kapıyorum. Mesela bir tarağı kaybettiniz e, ya da bir şey e, çantanı arıyorsun bir yerden. Arkadaşına soruyorsun çantan nerede? Çantanı o tarafa koydum. Demek biraz yanlış olabilir. Çantan sağda, masanın sağ tarafındaki e, tuzluğun yanında. Öyle demeniz lazım. Çünkü eğer siz o tarafa koydum derseniz o anlamayabilir. O yüzden görme engelli biriyle konuşurken şu taraf, bu taraf, o taraf ya da ne bileyim orada, burada, şurada gibi kelimeler kullanmak birazcık zor. İletişim olarak birazcık zor olacak arkadaşlar. Yoksa hani siz sağda derseniz o zaten sağ tarafa bakacak ama o tarafa derseniz yani bilemeyeceğiz. Çünkü o taraf, işaret parmağımla o taraf, yani sağ tarafımı şey yapıyorum. İşaretliyorum o taraf. Ya da orada, bak görüyor musun? Or yok. Onu yapmayacaksınız. Boğazım kurudu. Neyse susadım ben. Ama bir şey değil. Suyumu da almadım deli gibi. Pardon deli dedim de özür dilerim. Um, düşüneceğim başka ne var? Yapıp bir söyleyeceğim başka ne olabilir? Um, bu arada ben yazı getirdim arkadaşlar. Bir de şey diyeceğim.
Yani kendiniz olun. Ve görme engelli birine soru sormaktan asla çekinmeyin. Çünkü eğer normal bir soruysa, düzgün herhangi bir insanın sorabileceğiniz bir soruysa ya da görme engelliyle ilgili bir soru da olabilir, sorabilirsiniz. Sadece sorma şeyinize dikkat etmeniz lazım. Öyle yani ve saygı duymamız lazım fikrimize. Mesela ben e, YouTube'da bir videoda, canlı yayında isim vermeyeceğim ama görme engelli olursam şey görme engelliyim ve şey yazdım. İşte ben şey istemiyorum, tedavi istemiyorum diye yazdım. Dedi ki tedavim yok zaten benim yani. O dedi ki olmak zorundasın dedi. Ben zorunda değilim. E, çünkü niye zorunda değilim? O da kötü bir şey için söylemedi zaten, hani kötü bir şey için söylemedi ama söyleme şekli çok önemli bir insanın bir şey söylerken. Ben zorunda değilim. Niye zorunda değilim? Çünkü ben böyle mutluyum. Hatta ben kendimle dalga geçen bir insanım. Bazen anneme diyorum ki kör müsün anne, yani önüne bak falan diyorum. Cidden diyorum. Çünkü e, bir şey hep ciddi olursan her zaman böyle özgüven, yani sürekli üzgün olursan ne anlamı var hayatta yaşamanın? O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Ge- yani yeteri kadar, gerektiği kadar, yani yapabileceğimiz kadar mutlu olmaya çalışacağız kendimizle. Ee, öyle yani ki bu her insana bunu yapmak zorundasın, böyle yapmalısın, şu daha iyi olur, bunu yapma sakın gibi bir şey e, zaten doğru değil. Çünkü herkesin bir şeyi yapma farkı, her, her yiğidin ayrı yoğurt yeme şekli var. Öyle bir atasözü vardı. Kimi kaşıkla yer, kimi ekmeğin arasına koyar yer, kimi ekmeğe batırır yer, kimi sarımsaklı, ıı, bulgurlu, köfteli yer. Bize lozuk diyorlar ona. Lozuklu yer kimi ne bileyim arkadaşlar, herkesin farklı bir yoğurt yiyişi var gerçekten. Ha, ne yaparsın? Önerirsin. Ben bunu yapmayı öneriyorum. Bunu yapsan daha iyi olur ya da neden bunu yapmak istemiyorsun ki? Bu daha iyi olmaz mı sence gibi olabilir. Ama bunu yapmalısın. Olmak zorunda. Bu bence doğru değil. <clears throat> O yüzden birazcık söyleme ve konuşma şeklimize dikkat etmemiz lazım. Ha, aklıma son bir şey daha geldi. E, lütfen e, ne diyecektim unuttum şimdi. Ses ne be? Ha tamam. E, şey diyecektim. Unuttum şimdi.
Arkadaşlar bir daha not alacağım. Ama bir şey diyecektim, unuttum bak. Aklımdaydı, yemin ediyorum aklımda. Ama şu anda bilemem arkadaşlar, şu an unuttum. Ee, arkadaşlar başka e, sizin eğer görme engelli birinden duyduğunuz veya siz görme engelli olarak neler sevmiyorsunuz? Hani şey hatırladığınız bir şey varsa, yani bildiğiniz bir şey varsa söyleyin. Şöyle e, herkesin deneyimi farklı. Herkes farklı bir şey sevmiyor, farklı şeyleri seviyor. E, heh, tamam. Şimdi hatırladım. Mesela bir kafede çalışıyorsunuz ve görmeyen birine bir şey verdiniz ya da birinin e, akrabası, görme engelli birinin akrabasısınız. Kahve verecekseniz kahveni önüne koydum demeniz bazen iyi olur. Ya da kahven sol tarafta e, ya da elini getirip böyle kahveye, tabii kahvenin üstüne değil de böyle bardağın, e, bardak altına, yani fincanın taba tabağına böyle değdirip elini yavaş bir şekilde kahven burada, dikkat et demek güzel olur. Tabii birdenbire elini almayın, böyle kahven burada <laughs> korkabilir insan. E, tabii e, hani duruma göre farklı. Hani kafedeyseniz birdenbire bir garson olarak birinin elini almayın ama halasıysanız ya da teyzesiyseniz e, şu şekilde canım e, pardon kahven şöyle şu tarafta der gibi diyebilirsiniz. Mesela şu kahven şurada ya da şöyle elini alıp kahvem, kahvem burada gibi diyebilirsiniz. Dikkat et, kahveni yanına koydum öyle demeniz ya da çayını yanına koydum demeniz çok iyi olur. Çünkü birdenbire e, döker, biri yanar ya da halı kirlenir, ne gerek var? Siz söyleyin, kahveyi koydum ya da çayı koydum ya da salep yanında, her neyse. Çünkü bilemeyebilir o görme engelli kişi. Ee, öyle dediğim gibi bu kadar yani, aslında çok bir şey de yok. Ee, biz sadece görmüyoruz. Hani farklıyız. Evet, görmediğimiz için görmüyoruz yani ama başka bir farkımız yok. İnanın başka bir farkımız yok. Biz görmüyoruz ama herkes kadar e, herkes kadar biz de bir insanız. Bize sadece normal insanlar gibi davranırsınız ama Te, sadece böyle ufak tefek şeyler aslında bunlar. E, ufak şeylere dikkat etmemiz lazım. Bir görme engelli olarak, görme engelli birinin akrabası olarak e, yani çok aslında bir şey yok hani. Ama lütfen e, bu aklınızın bir köşesine kalsın. Çünkü lazım olabilir. Belki toplu taşıma aracında. İşte belki işte ne bileyim bir restoranda ya da bir işletme yerinde bir yerde, yani yoldan yolda giderken bile lazım olabilecek şeyler bunlar. O yüzden dediğim gibi dikkat edin. Ee, ha bir de lütfen acımayın. Acımayın çünkü biz vah vah vah. Yani ben şahsen biri bana vah vah yazık ya da ay canım çok üzüldüm. Üzülme yani. Üzüldüm demek farklı bir acıyorum. Acıma kelimesini ben sevmiyorum. Bana acıma, bana gül. Hani Yılmaz Güney diyor ya. Gerçekten doğru bir laf. Çünkü acımana gerek yok ya da ağlamana gerek yok. Ağlayarak kimseyi, ağlayarak hiçbir şey çözemeyiz maalesef. Evet, bazen ağlamak iyi oluyor ama e, yani yapabilirsiniz ama lütfen ağlamamaya çalışın. Kendinizi üzmeyin. Ve her konuda bu hani Allah derdi verince dermanı da veriyor arkadaşlar. Ve ben şükrediyorum. Çünkü bacağım yerine çok şükür. Önemlisi, en önemlisi akıl sağlığım iyi. Ve bazı çocuklar var, makinelerle besleniyorlar. Böyle anneleri sürekli aspire ediyorlar o çocukları, sürekli böyle diken üstündeler. Doktorlar şey diyor, çocuğunuz işte şu kadar yaşayabilir. Bu çok zor bir anne için, özellikle bir anne ve baba için. Çünkü hani bir çocuğun, yani benim de kuzenim var bu şekilde. Yani hiç kolay değil. Ki o kadar tatlı bir kız ki böyle kokusu bile çok güzel. Hani bebek kokusu gibi. Annesi o kadar iyi bakıyor ki ki öyle anneler, benim annem, onun annesi cennetlikler. Her anne cennetlik aslında. Ama onlar bizi bize keşke demediler. Hani keşke demişlerdir. Ki keşke demenin bir şeyi yok, sakıncası yok ama hiçbir zaman öf demeden bize bakıyorlar. Gece gündüz hangi saat olursa olsun kimi aspire ediyor, kimi sırtında taşıyor, kimi görmeyen gözüne göz oluyor, kimi kulak oluyor. Yani zor arkadaşlar. Hatta kimi çocuk annesinden şiddet bile görebiliyor, otistik e, anneler, otistik çocukların annesi falan.
O yüzden ne yapıyoruz? Şükrediyoruz arkadaşlar. Görmüyoruz diye kendimizi e, hırpalamıyoruz. E, duymuyoruz diye kendimizi hırpalamıyoruz. Elimizden gelen, gelen her şeyi yapıyoruz mutlu olmak için. Ve o çocukları düşünüyoruz. Şu anda belki yataklarda olan milyonlarca çocuk var. S M A'lı olan bir sürü çocuk var. E, mikrosefali, hidrosefali gibi hastalığı olan bir sürü çocuk var. Bir sürü insan var. Evet, tedavi olmayan hastalıklar bunlar bazıları. Birçoğu öyle. E, makinede olan çocukların hiçbir tedavisi yok şimdi bildiğim kadarıyla. Onlar bir pekten besleniyorlar. Hani anneleri bir çorba bile yapamıyor. Bir de ben şuna inanıyorum arkadaşlar. Çok uzun oldu bu video galiba ama e, hani bazen kızıyoruz ya çocuklara, işte niye temiz değilsin diye, e, ya da aa, ortalığı dağıtmışsın falan diyoruz ya. Bilmiyorum, ortalığı dağıtmışlar ama bir de düşünelim. Milyonlarca çocuk var. Milyonlarca anne var. Binlerce anne var. Diyor ki keşke çocuğum yaşasa, şey yapsa da yürüse de işte mahvetse koltukları falan. Öyle aileler var ki arkadaşlar. Keşke çocuğum yemek yiyebilse de yemeğe, yani yere çorbayı dökse diyen bir sürü insan var. O yüzden lütfen çocuğumuza kızmayalım. Yani vurmayalım, bağırmayalım. Burayı niye kirlettin ya da bunu niye döktün gibisinden böyle bağırmayalım. Onlara iyilikçe anlatalım. Ee, bir bardak kırıldı diye çocuğumuza bağırmak veya vurmanın zaten kimseye bir faydası yok. Çünkü o çocuk da bilerek bardağı kırmamıştır. Sonuçta yani kim bardağı bilerek kırsın? Bir de çocuk özür dilediyse üstüne gidip böyle niye yaptın bana ne falan filan. Yani güzel değil arkadaşlar bunlar. O yüzden lütfen e, çocuklarınızın kıymetini bilin. Ve bu kim olursa olsun e, küçücük bir derdiniz var diye isyankar olmayın. Çünkü öyle insanlar var ki isyan bile edemiyorlar. Çünkü isyan edecek kimsesi bile yok. O yüzden lütfen e, yani çok uzun olsun istemiyorum videom ama <clears throat> dediğim gibi acımanın, vah vah demenin kimseye bir faydası yok. Biz varız, buradayız ve buyuz. Yapacak bir şey yok. O yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı, bu söylediğim şeyleri ciddiye almayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ben yazı getirdim arkadaşlar. Bayağı böyle. Neyse ben kaçar. Hadi bye. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Dur kapatamadım da. Kusura bakmayın.